Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Car for Sale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi ben buraları temizlerken bir şeyler anlatacağım şimdi. Arkadaşlar kamera bugün yok. Kameranın bugün şarjı bitti. Onun için kamerasız çekeceğim. Bir de arkadaşlar eğer 200 abone olursak mezarlıkta bir video gelecek. Gerçek hayatta felaket bir video. Yani 200 abone olalım, beklemede kalın. Abi açtık. O biraz kastı. Şimdi dükkanımızı açtık da ikinci bölümde 160 binle sonlandırmıştık. Faturaları ödedik. 146 bin liramız var şimdi. Bir mahalle yapalım. Bugün otolar falan açık değilmiş. Şimdi bugün inşallah şahsi araba alacağım. Bakacağız ya. Yoldaki 1 milyonluk değil. Şimdi arka mahalleye gideceğim. Şu kutu üstünden çıkabiliyorsak. Hadi. Abo yeni bak buldum ha, güzel. Artık böyle. Çık buradan da eve. Hop, evin içine giriyordum daha bug yaparak var ya. Şimdi geldim. Abi bunu geç. Şu eski kasa arabaya bakacağım. 40 dökük var mı ablam? Güzel araba yani bu, bir de pahalı. Ne kadar fiyat ver bana? Bu 100 vardır ya. 88 bin diyor. Tamam bu dursun. Bir şuralara bakayım. Daha güzeli var mı? Daha güzeli yok gibi görünüyor. Onun için ben bunu alacağım. Adam durdu lan dayı. Lan bir gün şu evi alacağım lan. Vallahi. Şimdi. Ben bunu senden 85'e alır mıyım? 85 1 2 yok. 85'ten anlaşalım lütfen gel. Oy. Baba bu arabayı ilk kez süreceğim. Sesi güzele benziyor. Oyunun sesini biraz açacağım. Şöyle. Tamam. İç. İçini güzel yapmışlar ha. Hadi gidelim baba. Arabanın sesi güzel ya. Vurdum ama vurdum saymadı nedense. Bak hala vuruyorum. Araba bu arada yanlıyor mu? Neyse ona bakmayayım ya. Şöyle güzelce park edelim. Abi bunu, ama bunu yapma. Tamam bunu şimdi satacağım. 85'e aldıysam 110'a satarım gibi geliyor bana. 100. 110 doğru mu koydum? Satılık araba 1 milyon 100 10 mı? Dur lan.
Böyle. Bakalım. Tamam. 110'a giderse bu güzel olur. Yani. Şu tableti ver bana. Oo. Kumar oynayamıyor muyuz buradan? Aha geldi lan. Lan bunun tipinde de hiç hayır yok ya. Boynu yamuk gibi. Yok lan değilmiş. 110.000. ABS drift kiti var abi. Ne diyorsun? Aynı fiyata alabilirim diyor. Ay 170 bin lira abi, eve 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 hemen eve gidiyoruz. 170 milyarımız oldu ha. Uyuyalım hemen. Yarın inşallah araba pazarı vardır. Oradan güzel bir araba alalım. Keyfimize bakalım yani. Hemen şuradan gidelim yatalım. Bugünlük karımız herhalde 40 var ya. Oğlum ne 40'ı lan, 25 bin diyor. Neyse olsun, 25 bin lira iyidir. Araba pazar açık diyor beyler, hadi. Geldik dur. Hafif donmalar olabilir. Anam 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 anam, bu ne? How much? Böbreğimi satmam lazım. Güzelmiş. Geç. Mercedes'e bakarım. Abi benim sular gelmemiş ya. Mercedes'e bakayım. 108 bin diyor. Cüp, oğlum bu araba iyi lan. Bunu 100'e bırakırsa alayım. 100 bin. 100 bin hayırlı olsun bence. 108 bin yok. Şunu yapacağım. 10.700. Oo. Var ya bunların hepsi böyle, yemin ediyorum ya. Şerefsiz bunların hepsi. Oh. Oo. Bak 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 bak. Dayı araba güzel la. Şimdi bizim mekana bir gidiş yapalım o zaman. Hemen bunu satalım. Oy. Oy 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 oy. Tamam, sakin sakin. Canavar dayı, canavar. Bak bunu hemen şimdi koyuyorum. Hemen de ofisi temizliyorum. 108'e mi aldım? 145. 145 hayırlı olsun diyor. Vallahi alan hayırlı olsun dayı. Ben daha da bir şey demiyorum. Almadan önce şunun bir fotoğrafını çekerim. Kaydet. Yeter, daha çekmeye gerek yok. Şimdi hop. Mis.
Oy. Dayı araba sağlam. Araba güzel yani. Mercedesleri güzel yapmışlar bu oyunda. Çöpleri temizleyelim. İki tane mi çöp var lan? Lan insan biraz daha koyardı ya. Diyor ofis kirli diyor. Kirli bir şey görmüyorum ben. Bizi mi kandırıyorsun dayı? Hop müşteri geldi. Ne diyecek? Al direkt. 122 bin dolar diyor. Abi olmaz ki, sen ne yaptın ya? Ben 108 aldım. 130. Ya 130'a vereyim sana, o da senin güzelliğin hadi. Enayi. Vallahi enayi. Dayı ofis açık kalsın. Arkadaşlar şimdi geldik. 3, 2, 1. Ver oğlum benim arabayı. Cadillac. Oo bu ne? Eski kasa. O fiyat 131. Alamam ben bunu. Param yetmiyor dayı. Bu ne amına koyayım? Bu niye bu kadar pahalı ya? 12 kilometre, yıl 1977. 100 yaşında amına. Ya bu da kötü. Dayı biz 300 liramızı geri versinler, biz gidelim bence. Full kötü veriyor. Ben bir şey demiyorum. 6000 aldı. Aa benim araba geldi. Aa. 80 almadık mı lan biz bunu? Neyse ben bunu almayacağım. Sondaki benim. Sondaki benim dayı. Su su ananız. Ne kadar? Ya yarra yedik ya. Satıyor bence, biraz pahalıya satıyor. Bakacağız. İnşallah sıkıntısı yoktur başka. Araba güzel lan bu arada. Öyle çok da aa ah lan aa, ben buradan bir tane araba alacağım lan kendime. Açık lan. Anam. Bu ne? Oha. Asiktir. Ne kadar? 1 milyon 600 diyor. Bu renk mi değişiyormuş? Uf.
Ay bu niye böyle ya? Pahalı. Aa bu da güzel lan. Ananamı. Oo. Benim istediğim değil mi bu? Yok lan, Toyota Hilux o. Bu güzel ama. Ya dayı paramız yetmiyor ya. Bu ne oğlum ya? Zengin yeri abi, şu BMW'nin güzelliğine bak. Bir tane alsam onu kendi şahsi arabam yapmaz mıyım? Yaparım tabi. Ayıptır ya. Tamirci nerede şimdi? Çöplük diyor oğlum. Modifiye diyor. Dur. Açık arttırma, modifiye, ofis, tamir, lüks, çöplük. Ev, polis, yıkama, benzin. Abi çöplüğe gideceğim ben herhalde. Nereye gideceğim başka? Yıkama. Bizim ofis. Bu boyama. Aha. Tamir. Oo. Yarışçıların oradaymış. Bas baba, biliyorum orası neresi. Seni bir tamire götüreyim, sonra bir boyatayım. Anneanne yolunu ha. Belki satarım yani, emin değilim. Tamir burasıymış abi. Burayı öğrendim. İyi oldu. Ustamızın yanına geldik. Usta böyle iyi mi usta? Oo, hemen hemen hızlı hızlı. Bekleyemem. İyi iyi. Ya, araba iyiymiş. O kadar ben bir 5000 lira falan bekliyordum. 200 çıkarttı. İyi güzel. 28 verdim. 40'a gider bu herhalde. 30, 10 bin, 20, 15 bin lira falan kar yapsam iyidir yani. Usta eyvallah ama şurada şunu yıkayabilir miyim? Yıkayabiliyorum. Tamamdır. Bak şimdi buradan bana puan. Oo, hem de çok verdi ha. Başka yer yok değil mi? Hadi ben gidiyorum o zaman. Kıyıya baktım. Yok daha gelmemiş. Bas. Şöyle kornayı da basalım, ayıp olmasın ya. Ha, bu çakallar yine burada bak. Bu çakallar. Ezeceğim şimdi hepsini. Korna mantığı güzel olmuş ha.
Ya arabayı direkt böyle satacağım ben. Rengiyle hiç uğraşmayayım. Orijinal boya. Yani bir yeri boyalı ama bilmiyorum o neresi. Buraya yine sıçmışlar dayı. Ben anlamıyorum buraya kim geliyor. Ver bana. Aa, gece mi oldu? Yapma ya. Abi 21.000 almışız. 34.500. Satışa koydum. Ya şu an gece oldu. Büyük ihtimalle kimse gelmez. Onun için bir yatış. Hemen bir karavana gidelim. Ya bunu da sattım mı 200.000 olacağım herhalde. Büyük ihtimalle olacağım. Güzel olur ya 200.000. İnşallah araba çalma mantığı yoktur. Ya araba çalma mantığı var ama benim arabamı çalmasınlar. Artık şu suvu ver bana. 2 bölümdür suv suv diyorum. Hadi oğlum. Allah kahretsin. Ne kadar? Ona inanmıyor. Ayıptır söylemesi ama harbiden öyle yani. Ya yok dayı, ben Dodge Moj almıyorum. Ha, ofiste müşteri var diyor, koş. Bence hanımefendi. Yok lan. Oğlum bu pisliğe bak. Hanımefendiymiş lan bu arada. Hanımefendiye bedava. Evet. Direkt al git bence. Ya siktir git yani kral. Evet dayı, sen ne diyorsun? 33.000 dolara yani pazarlık yapmam. Al git. Hayrını gör. 202.000 liramız oldu gibi. Şurada bir tane var da şu Porsche mu ne o? Yapma. Ananı oy. Şu ambulansa takıldı yine gözüm var ya, Allah çarpsın. Dayı bu ne kadar? Bunu şahsi arabam yapmak istiyorum. Hayır, 224.000 diyor. 202 var bende. Ananı diyeyim, 20.000 lira diyor. Olur olur olur, özür dilerim. Yanlış tıkladım. Ama dayı ya. Oo. O kadar senden alışveriş yapıyorum. Orospu çocukluğu yaptın bana ya şu an. Ben senden bir de araba almayacağım. Vallahi ben senden bir de araba almam. 200 bin lira alsaydım onu var ya 300'e satardım ya.
Harbi ben o Porsche'yu gördüm ya. Porsche istiyorum. SUV mu şu an yalan. Neyse arkadaşlar, o zaman bir bölümünden sonuna gelelim. Ya bu bölümde de işte araba aldık, tamir ettik, sattık yine. Yine bir şahsi araba, ev mev alamadık. 200 abone de dediğim gibi mezarlıkta bir video geçireceğiz. Eğer bu videoda 200 abone olursak 2 gün sonra yayında. Kendinize iyi bakın. Bay bay.